Hepinize selamünaleyküm dostlar, ben Nofren. Bugün konumuz arkadaşlar iPhone on altı Pro kutu açılımı. Tabii ki daha önceden biz heyecanlandık. Öğlen bir açılış yaptık. Ee, bakalım kutumuzu açalım. Cihazımız on altı Pro arkadaşlar. White modeli yüz yirmi sekiz gigabayt bir ürünümüz arkadaşlar. Ee, cihazdan bugün açtık. Kamerası olsun, her şeyine memnunuz. Neyse boş yapmayalım, kutusunu açıyoruz. Şöyle açtık. Cihazı elimize alıyoruz. İçinden sadece kabloyla e, bir adet kullanma kılavuzu gibi şeyler çıkıyor. Ve sim kartına çıkıyor. Öyle çok amşam bir şey çıkmıyor dostlarım. Ama cidden şu hissiyatı bir tatmanızı isterim. Yani şu, bende iPhone on beş var. İnanın satıp buna bile geçesim geldi. Şimdi cihazımızı açıyoruz. Şifreye gireyim. Şöyle açtık arkadaşlar. Yanlarımız titanyum kasa. Gördüğünüz üzere arkası mat beyaz. Yanında bir tane sessiz ama tuşumuz var. Şöyle göstereyim. Baktığınız gibi sessiz. Bunu istediğinizde ata yapabiliyorsunuz. Kameraya da geçmek isterseniz mesela bir anda kamerayı açacaksınız. Şu tarz şuraya dokunuyorsunuz. Ha, kamerayı açtı. Bak. Şimdi zoom yapacak. İyi izle. Dur. Şimdi şöyle yan yatırayım. Biraz zor olacak ama. Öne geçti. Kendinizi görüyorsunuz. Bak mesela zoom yapıyor şu an. beş x yapıyor. Zoom özelliği arkadaşlar baktığımızda e, dur yanlış yere girdim. Pardon pardon. Dur yanlış yere girdim. Zoom özelliği arkadaşlar şöyle baktığımızda dur arka kamera açayım. Zoom özelliğimiz arkadaşlar kaç x'e kadar yapıyor? Dur bu, bu portreymiş. Biz fotoğraf modunda deneyeceğiz. yirmi beş x zoom yapıyor. Gayet de güzel ölçüler bunlar. Kamerası gayet e, güzel. Kamerasından biz de memnunuz. Dediğim gibi cihaz on altı Pro. Yani Allah inşallah hepinize nasip eder. sekiz gigabayt RAM, A on sekiz Pro işlemcisi var. Ee, rahat beş altı sene güncelleme alacağına inanıyoruz. Dediğim gibi. Dur bir saniye, kedi geldi. Reklam arası. Gel kedi. Gel kedi. Bu da bizim kedi. Bu da bizim kedi arkadaşlar. Bu da bizim kedi. Kedi merhaba de bak. Kediyle beraber arkadaşlar on altı Pro kutu açıldı. <laughs> Hatta bak fotoğraf çekelim.
Bizim kedi de durur ya arkadaşlar. Otistik kedi yani. Neyse arkadaşlar, şimdi cihazımızı tanıtalım. Cihazımız yüz yirmi sekiz gigabayt. Şöyle gösterelim. yüz yirmi sekiz gigabayt on altı Pro arkadaşlar. Gayet şimdi ise P U B G'ye giriyoruz. Bu on altı Pro'nun P U B G testini ben de çok merak ediyorum. Şarjımız on beş ama biz yine deneyelim. İçinden şarj aleti çıkmıyor maalesef. Sesi gayet güzel. Ee, sesi gayet güzel sesi var. Şöyle açayım. Bu da P U B G testi. Hem P U B G'ye de girelim. E, demin girdik. Demin girdik, bir iki el oynadık. Grafiklerini göstereceğim. Akıcı arkadaşlar. Ultra aşırı oynatıyor. Bence gayet sesini kısalım dur. Sizin kulağınızı bak. Akıcı ultra aşı şekli, aşırı şeklinde e, oynatıyor. Kaç F P S yapıyor bilmiyorum. Ya doksan ya yüz yirmi yapması lazım. Büyük ihtimalle yüz yirmi yapıyor. Isınması gayet normal. Benim on beş kadar ısınıyor hemen hemen. Ee, dediğim gibi başka neye bakalım. İşte anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bildiğimiz on altı Pro'ya. <laughs> Neyse. Titanyum kasa, işte aksiyon butonu var. üç kameralı. dört K altmış F P S video çekme özelliğine sahip. Dediğim gibi buna güzel güzel bir kılıf alırız. Bu zaten babamın arkadaşlar. Benim cihazım on beş. Başka size ne göstereceğim? Başka size göstereceğim bir şey yok. Sesini deneyelim mesela. Ses testi olsun. Şöyle ses testi diyelim. Dur. Dur. Niye ses testi yazınca? Ses de gayet yüksek. Ses de gayet yüksek. Dinle. Sesi de gayet iyi.
Sesi de gayet güzel. P U B G'de de yüz yirmiye doksan F P S vermiyor olması lazım. Uygulama giriş çıkış hızı da şöyle bakın. Evet, zaten yüz yirmi hertz bir ekrana sahip arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Fazla boş yapmayalım. Gördüğünüz gibi on altı Pro yani. Stabil. Kutusu da bu şekilde. Kutusunda dediğim gibi bir şey çıkmıyor. Bir tek şarj kablosu, sim kartı nasıl koymuşlar. Evet. Kendinize bakın arkadaşlar. Şöyle alayım. Allah'a emanet olun. Eyvallah. Abone olmayı unutmayın. Kapatalım.